Merhaba arkadaşlar. Ben biliyorsunuz biz yani uzun süredir yemek videosu çekmiyordum arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapıp yemek videosu çekmeye karar verdim yeniden. Bugün farklı bir kek tarifi yaptım arkadaşlar. Denedim, çok güzel kabardı arkadaşlar. Böyle çatlaklar var şurada gördüğünüz gibi. Kürdan testi de yaptım, yani kürdan, çatal, bıçak ne dersiniz deyin. Temiz çıktı arkadaşlar ve üstü mükemmel pişmiş. Yani uzun zamandır kek ya da farklı bir yemek videosu yapamıyordum. Yani biraz açıkçası nasıl yapacağımı bilmiyordum. Yani ya aklımda tam vardı ama biraz biraz vardı ama tamamlanması için birkaç daha malzemeye ihtiyacım vardı ve karşınızda bu kek var. Bu kekin özelliği nedir? Hemen söylüyorum arkadaşlarım ve değerli takipçilerim. Bu kekin içinde yani tahin var, labne peyniri var. Tahinli ve labne peynirli bir kek yaptım arkadaşlar. Hemen malzemeleri açıklıyorum. 2 yumurta, 1 su bardağı şeker, biraz yoğurt. Biraz yoğurt koydum. Yani normalde 1 su bardağı olması gerekir. Yani normal kek yapacaksınız. Biz biraz daha sıvı koyduğumuz için, labne peyniri ve tahin koyacağımız için biraz yoğurt koydum ekstradan. Biraz un koydum. 1,5 su bardağı un yeterli geldi. Bunun altını çiziyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Malzemeler malzemeye göre, yani kullanılan markadan malzemenin kalitesine göre bu değişir. Şu anda kullanılan unla 1,5 su bardağı un yetti arkadaşlar. Bir paket vanilya, bir paket vanilya kabartma tozu koydum. Ekstradan ne yapılabilir? Yani tahini dediğim gibi 2 yemek kaşığı tahin koydum arkadaşlar. Dolu dolu 2 yemek kaşığı tahin. 1,75 2'ye yakında labne peyniri koydum arkadaşlar. Niye böyle bir kek yaptınız diye sorabilirsiniz. Hemen cevap veriyorum. İnternette baktığım kadarıyla arkadaşlar hep tahin ve labne, yani tahinli ve labne keki aynı anda yapan olmamış. Ve ben bir ilke imza attığımı düşünüyorum kendi çapımda. Hep tahinli kek videolarına baktım. Tahin, pekmez veya beraber karıştırılıp konuluyor veya tahini ayrıca sos olarak koyuluyor üstüne. Yani tahini böyle biraz karıştırıp böyle üstüne dökülüyor. Aynı şekilde labneyi de üstüne dökenler var ama ben değişiklik yapmak istedim. Bu şekilde yaptım. Bunun için ekstradan ne konulabilir? Biraz ceviz mükemmel gider. Tahin ve ceviz ikilisi mükemmel zaten yani.
Yani ben pek ya çok çok tahin cevizi aynı anda tüketen bir insan değilim ama bazen var ya bazı tatlılara tahin ve ceviz ikilisi mükemmel gidiyor. Ve buna da muhtemelen böyle biraz iri iri kıyılmış ceviz mükemmel gider. Veya fındık, yani böyle biraz iki avuç fındık ya da iki avuç böyle iri kıyılmış ceviz mükemmel gidebilir. Veya Hindistan cevizi seviyorsanız yarım Hindistan cevizi koyabilirsiniz veya ananas koyabilirsiniz. Ananası dengelemek için biraz limona koyulabilir arkadaşlar. Limon iyidir. Biraz dediğim gibi limon koyulabilir. Yani hem limonun suyu konulabilir hem de yarım limon konulabilir arkadaşlar. Ama limonu böyle iyi kesmeniz gerekir ki limon sevmeyenler bile sevebilsin arkadaşlar. Bu arada ben de yanına çay yaptım. Yapacağım. Çay demleyeceğim şimdi. Çünkü güzel bir kekin yanına mükemmel demlenmiş bir çay iyi gider. Haberiniz olsun arkadaşlar. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yakında videoyu yayınlayacağım. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşürüz arkadaşlarım.